Nereden bulacağım ben bu parayı ya? Nasıl, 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 nasıl? Bulamam herhalde. Kesin bulamam. Ya bulamasam da canı gibi sevdiği arabası ne olacak kız? Ya daha taksitleri bitmedi. Düşün hayat, düşün, düşün, düşün.
Sen.
Evet ben.
Sen benim enerji alanımı kirletiyorsun. Çabuk söyle, kara kara ne düşünüyorsun? Hemen çözmem lazım, söyle.
Bana para lazım.
Ne kadar?
Yirmi bin kadar.
Ne yaptın? Kredi borcun mu var? Kumarda mı yedin? Dansözü mü yapıştırdın? Uçağına benzin mi aldın? Ne yaptın?
Boş verin.
Artık çok geç. Ok yaydan çıktı bir kere. Dökül.
Özel bir ihtiyaç desek.
Kesmez.
Bir arkadaşım ihtiyacı var.
Nasıl bir arkadaş?
Çok yakın. Böyle kardeş gibi, kardeşten de öte. Her şeyde koşulsuz şartsız yanında olan biri.
O zaman hemen Murat'a söyle. Avans versinler, maaşından keserler.
Gerçekten mi? Ama yok. Ben Murat Bey'den isteyemem, utanırım.
Patronun o senin. Patron ne içindir? Para ödemek için. Gerçi Murat'tan çekiniyorsan Nejat Bey de patronun.
Ama
Sus! Benim enerji alanımı daha fazla karartmayacaksın. Hello Nejat Beyciğim. Bir şey söyleyeceğim.